Ziyaretiniz bizi onurlandırdı. Hoş geldiniz diyoruz.
Sağ olun başkanım.
Değerli hemşehrilerim, başkanımızı biz bu dönem tanıdık. Bu seçim döneminde tanıdık. Yani belediye başkan yardımcısı ve meclis üyesi olduğu dönemde. Bu dönemde kamu çalışanları, kamu yöneticilerinin içerisinde daha önceden randevusuz gittiğim ender başkanlarımızdan birisi veya
Eyvallah. Allah razı olsun.
kamuda gerek mahalli idare olsun gerek merkez idaredeki yöneticilerden olsun bir durumu, bir arz edemediği durum oluyor. Gidiyor, yardımcı olmaya çalışıyoruz, öne yapılıyoruz. Tabii biz bunu başardığımız zaman insanlarımız ön kabul görüyor. Derneğimizdeki bize rağbet daha farklı oluyor. Eğer bunu yapamazsak ister istemez hemşerilerimiz de rağbet göstermiyor. Bu anlamda bizlere ne kadar rağbet gösterirseniz, olabilecek işlerde yardımcı olursanız siyasetçi olarak bizler de her zaman sizlerin yanınızda oluruz. Başarılı gördüğümüz her işte.
Allah razı olsun.
Yeter ki vatan hainliği olmasın içerisinde. Bizim olmazsa olmaz kırmızı çizgilerimiz var. Yeter ki milli ve manevi duygulara karşı bir şey olmasın, art niyet olmasın. Hep birlikte aynı düşüncede olalım. Ayrı bir partinin taraftarı olabiliriz ama insanlığımız bir elhamdülillah.
Çok şükür Allah.
Bu anlamda tekrar hoş geldiniz diyorum.
Sağ olun başkanım.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Ben de kendimi tanıtayım. Ben şimdi herkes tanısın.
Sen de herkes tanıttı.
Adet yerini bulsun. İsmim Alparslan Çuhacı. 1964 Çorum Sungurlu doğumluyum. Yaklaşık 14 sene Etimesgut Mal Müdürlüğü'nde defterdarlığı uzmanı görevi yaptıktan sonra emekli oldum. 2014 yılında da kurduğumuz, 2014 yılında da derneğimizi kurduk. Kurucularından ve o günden beri de başkanlığına devam ediyorum. Şu anda da emekliyim ve dernek yöneticisiyim. Tekrar hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Sağ olasın.
Eyvallah.
Şimdi başkanım ben sondan başlayayım. Ben de yani gecenin bu saatinde vakit ayırıp ailenizden zaman ayırıp bana bu zamanı ayırdığınız için ayrıca hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Çorumlular Etimesgut'ta çok önemli bir kitle. Siz de burada Çorumların kanaat önderisiniz değerli başkanım. Bu anlamda ben de sizleri çok önemsiyorum. Elbette biraz önce söylediği gibi farklı fikirlerden olabiliriz. Şimdi Sayın Mansur Yavaş'ın, Sayın Başkanımızın bir lafı vardır. Rozetsiz belediyecilik. Bizim kapımız o yüzden herkese açık. Yani sonuç itibariyle benim de yani tek bir kriterim var. Bu kriter nedir? Vatanın bölünmez bütünlüğüne ve bayrağımıza ve bizim kurucu liderimiz Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le sorunu olmayan her yurttaşımızla yol yürümeye hazırız. Yani bu evet, elbette ki ben Cumhuriyet Halk Partiliyim. Cumhuriyet Halk Partili'nin tüzüğü, yönetmeliği, ilkeleri, hedefleri doğrultusunda siyaset yapıyorum. Ama yerel siyaset, yani yerel refleks çok farklı bir şey. Yani yerelde insanlar birbirlerini tanıyarak, kişiliklerinden ön plana çıkarak da hareket ederek bir şeyler yapıyor. Ben Alparslan abiyi bu yönden çok seviyorum, çok değer veriyorum. Ve hiçbir zaman da ben onun siyasi fikrinden ve zikrinden dolayı çok da iyi biliyorum hangi siyasi düşüncede olduğunu. Benim için hiç önemi yoktur. Biraz önceki söylediğim kriter fazlasıyla vardır. Milliyetçi duyguları, mütedeyyin ve muhafazakar olduğunu çok iyi biliyorum. Ben de böyle bir ailenin çocuğuyum. Bunu bilmenizi istiyorum. Ama talip olduğum parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Ve ben Etimesgut'ta yıllarca yaşarken bu çevrede, bu muadildeki insanlarla hep birlikte oldum. Ve hiçbir zaman da kimseye siyasi fikrinden dolayı mesafe koymadım. Mesela Haydar abiyle birlikte çok iyi çalıştık. O da emekli oldu.
Gece arıza olduğu an gece başkanım gelirdi.
Gelirdim.
Mahallenin kesintisinde de özel aracıyla, yani Büyükşehir'in aracı da değildi.
Yani burada arkadaşlar bakın özel aracımla geldim şimdi burada şey yaptım.
Özel aracıyla gelirdi gece bu suyun durum ne zaman düzelir?
Yani biz burada evet bir aday adaylık süreci yaşıyorum. Nasipse Cenab-ı Allah'tan nasip olursa ben buraya talip olduğumda bunları kendimde hak gördüğümden değil. Bazı eşim, dostum, akrabalarım dedi ki yıllarca senin burada emeğin var. Etimesgut'u biliyorsun, kanaat önderlerini biliyorsun. Çünkü Etimesgut sadece mesela baktığımızda eski Etimesgut da değil. Çok gelişti burası. Yapılaşmaların olduğu bir yer. Yani Etimesgut'un yapısı şu anda 600 bin 700 bin nüfuslara ulaştı. Ve Etimesgut 4-5 tane öbekten oluşmakta artık. İşte bir karşıda Eryaman var.
Evet.
Burada merkez mahallelerimiz var. Öbür tarafta Elvankent, Bağlıca ve Eskişehir yolunun öbür tarafı işte Atayurt ve Turkuaz mahalleleri olmak üzere. Bu geçişkenlikler işte burada bir kültüründe de bir sorun yaşamaya başladık. Nasıl? Şimdi Bağlıca'daki biraz önce anlattığım gibi Bağlıca'daki bir daire fiyatıyla merkez mahallemizdeki bir daire fiyatının arasında uçurum var. Yani Sayın Mansur Yavaş'ın dediği gibi biz önce halkımızı zenginleştirmeliyiz. Yani bizim buradaki elbette ki bir belediyenin asli görevleri vardır. Alt yapıda yapacağız, üst yapıda yapacağız. Bunlarla böbürlenmeyeceğiz. Bunlar bizim asli görevimiz. Ama biz bir şehre bir ruh katmamız lazım. Yani Etimesgut'a bir kimlik kazandırmamız lazım. Etimesgut halkının Örnek veriyorum. Gidip Çankaya'da buradaki esnafa parayı bırakması lazım. Çankaya veya Yeni Mahalle ilçesine gidip oralarda işte alışverişini yapıp ev gelip de otel kent gibi akşamleyin de uyuduğu bir ilçeden çıkartmamız lazım. Bunu da işte burada sizler yaşayanlar olarak şimdi hepimiz bak biraz önce söyledi. Ali abi kaç yıldır buradasın?
13 yıldır
13 yıldır. Sen Fevzi abi?
87'den geldim başkanım.
Yani 87'den bura. Buranın hepsini bilirsiniz.
Yani.
Yani değerli hemşerim sen kaç yıldır?
Ben Etimesgut Devlet Hastanesi'nde oldum.
Etmiyoruz. Ama biz neye talibiz? Biz burayı yapılmayanlarına talibiz.
Hizmete.
Hizmete talibiz. Tabii ki de.
Bir daha Abi
Bu ne
Evet,
bekle öyle.
şey?
Kemal Bey
dernek üyemize
He?
hemşerimiz, Sayın Başkanımız Çorum Spor'un atkısını hediye
Çorum Spor, Çorum Spor.
Sait Atalay Bey'e hediyesini verdi.
ediyor değerli arkadaşlar.
Çorum Spor
Sait Atalay Bey'e. Evet.
El sıkışırsan evet başkanım.
atkısını.
Ya sıkışmak ne ya? Sarılacağım daima.
Vallahi.
Allah razı olsun. Ben de şimdi Fahri Çorumlu mu olmuşum?
Evet.
İyi, Allah eksikliğinizi vermesin.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Sağ olun.